E, kar kalınlığının e, kar kalınlığı olması bekleniyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, yağışların gece saatlerinden itibaren etkili olacağını söyledi Eda Nur Binici. Teşekkür ediyoruz ve devam edelim. Türkiye genelinde pek çok yer kardan nasibini aldı. Dondurucu soğukla mücadele ediliyor. Yurt genelinin durumuna bakalım şimdi de.
Yollar, donan nehirler ve göller. Yurdun doğusunda kuvvetli buzlanma ve şiddetli soğuk var.
Doğu Anadolu bölgesinde dondurucu soğuklar etkili olmaya devam ediyor. Dün gece hava sıcaklığının sıfırın altında yirmi dokuz dereceye kadar düştüğü Ağrı, Türkiye'nin en soğuk şehri olurken Erzurum'da da hava sıcaklığı sıfırın altında yirmi yedi dereceye kadar düştü.
yirmi yediye düştü mü? Evet. Yani ben <laughs> şoktayız zaten, ben kendim Balıkesirliyim. Alışamadık yani soğuklara, iki yüz sene oldu.
Yani yüz sadece geçirmesek, geçirmesek iyi yani. Çok soğuk.
Dondurucu soğuklarda üşü